Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber harika bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir takipçimizin hesabında yirmi K altını var. Kendisi çekmiş arkadaşlar. Ben çekmedim burada, söyleyeyim. Ben çekmedim arkadaşlar, onu burada belirteyim. Kendisi çekmiş, dedi bana gel kanka dedi, hesabıma yirmi K altın çektim, özel teklif vardı. Dedi gel kanka video çek dedi. Gel kanka video çek dedi. Ben de dedim niye çekmeyeyim. Arkadaşlar şöyle ben bir setlere baktığımda bir Terminator fırsat sandığı çekiyoruz şöyle. Çektik. Nice. beş adet bir destansı kuantum vardı. Terminator koleksiyon destesi harika. Bir dakika. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi böyle hepsini alayım ben abi, şöyle açarken göreceğiz zaten. Şimdi kasalara görüyorsunuz, kehribar kasası gelmiş ha, ve sihir kasası, hepsinden bir tane beş tane beş tane alacağım. Kehribar almayayım ya. Koy, şakacıdan on tane alacağım. on tane mi alsam? Aynen, bir şakacıdan on tane alıyorum. Aldım. Bu kalsın şimdi. Onu da belirleyeceğim kendim. Nasıl yapsam? Neyse onu şimdi bakarım. A K S falan da çevirebiliriz yani. A K S bilmiyorum, çeviririz. Şimdi arkadaşlar e, destelerden başlayalım. Süper Platin deste ve kasalı olarak beş adet iki bin yirmi vermiştim. Ben bu iki bin yirmilerden bir materyal. yirmi beş bin X P harika. Böyle bir elli bin X P ver bakalım. Neyse arkadaşlar, bu zaten özel tekliften bedavaya verdi. Peki bunun materyal vermesi de bizim için çok büyük avantaj. Hesaba artılar da basacağız. Hop, hop, hop. Tamam. Kasaları X P kasasını açalım. Tamam. Bugün levelde atlar mı? Atlamaz herhalde. Hemen şu süper platinleri açalım. Arkadaşlar sizler de böyle hesap dizmek istiyorsanız, yani benim bana dizmek istiyorsanız dizdirmek şey yapabilirsiniz. Discord'a gelip işte ben hesabımı dizdirmek istiyorum. Za çekeceğim. Dizer misin? Ben dizerim. Sıkıntı yok yani. Çok çok kötü şeyler çıkıyor. Onun farkındayım ama zaten bu desteler bize ücretli aldığımız desteler değil. Bedava gelen, o yüzden sıkıntı yok fazla. Bitti sonunda. Arkadaşlar bugünkü amacım arkadaşımızın M doksan üç R ve M P T A U G, M dört yüz altmış sekiz, Kar doksan sekiz gibi silahlarına kuantum istiyor. Onu çıkartacağız. Desenden başlayalım. Desenleri zaten arkadaşımız seviyormuş. Bakalım. Makon. Okey. Arkadaşımız desen, deseni seviyormuş. Terminator deseni. M doksan üç R. Artı bastığı ve oynamayı sevdiği bir tabancasına çıkarttık. Bravo. Çok nice arkadaşlar. Başardık.
Destansı Deagle. Nice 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 Deagle. Şimdi çıkartmayı açıyorum seri seri arkadaşlar. Bu videoyu seri seri geçeceğim çünkü bayağı yani yirmi K Zula altını az değil. Çünkü bunun hepsini bitireceğiz. Abi Kar doksan sekiz çıktı. Oley be. Kardeşim Kar doksan sekizine şey çıktı. Arkadaşlar onlar beni duyuyor şu an. Abi M doksan üç arına da çıktı. Chat neler oluyor? Kilse'de M doksan üç R falan çıktı. A W P'yi bir daha çıktı. Discord'da okuyacağım. Yanlışlıkla yazdım. Aga ne diyorsun Melih? Neyse bakarız şimdi. Hemen bir anahtarlık. A K kırk yedi kanka, A K kırk yedi çok seviyor arkadaşlar arkadaşımız. Çok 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 seviyor A K kırk yedi. İnşallah çıkartırız bugün. Bir kuantum. Pardon, A K kırk yedisine kuantum var. Kar doksan sekiz alırız. M doksan üç arada çıktı abi. Bugün bak mı var oyunda? Biri Kar doksan sekiz var. Fatih. Tamam, sıkıntı yok. Aga M doksan üç R var da full destansı yoluna gidiyor, haberin olsun. Şöyle şundan açtım. A U G üç çıktı. A U G üç Terminator refleks çıktı kanka. Aga benim hesabımda yoktu ya. M P X kullanmazsın diye düşünüyorum. Kullanırsan çıktı. Dragon'u kullanılmaz kankam. Kullanıyorsan çıktı. M P T yetmiş altı çıktı lan. Ha siktir. Chat kusura bakma küfür ettim ama. Aga çok güzel. Dur Discord kontrol yapalım. Kıva ekran açsın. Ekran açacağım hadi. Ekran açalım. Ekran açtım beyler, izleyebilirsiniz. Abi ne ben sana vereceğim artık sen yüklersem adamsın. Şimdi aga ön eklentilerden açalım. Bu kuantum diye biliyorum ben. A W P çıktı ama kuantum ver işte A W P'ne kardeşim be. Kuantum aga, kuantum kuantum. Deagle aga bu gizleyici verirse olmaz ki böyle alev değiştirici falan. Kuantum vermesi gerekiyor bize. A W P yine verdi ya. Yapma be. M dört A bir verdi az. Alt eklenti valla ben e, açıkçası şeyde kullanmıyorum. Taarruzda. Arkadaşımızı bilmiyorum artık kullanıyorsa da. Çıkartırız M P T'yi. M P T'yi kullanıyor seviye arkadaşlar. M P T'ye çıkartırız. Dizlik zaten M P T'ye. Aga üst eklenti çıktı bir de anahtarlık. Anahtarlık çıktı. A K kırk yedi ne çıktı kanka? Bakalım. Kol Glock on yedi. Aga koleksiyonu açtım. Çok güzel şeyler var koleksiyonda. Glock on sekiz, F N F L, M P T yetmiş altı. Ay M P T yetmiş altıya kuantum çıktı zannettim. Neyse. Esmiş abi ya. Neyse geç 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 geç. A W P çıkarttım kanka.
Bu karşıdaki kız evde mi?
A W P çıkarttım kanka. Çok nice. Bir tane daha açtım.
Bak onun saçını nasıl yolacak.
Koskocaman şeftali çekirdeği.
Ee, M dört Kar doksan sekiz çıktı kanka. Ter-, Kar doksan sekiz Terminator eklenti.
Attım aşağı çekirdeği.
Hadi bakayım.
Koskocaman şeftali çekirdeği attım balkona.
Hadi bakayım.
Hani?
Hadi bakayım. Açtım bir tane daha chat. Hop hop hop. M doksan üç R. M doksan üç R. Abi neler yapıyoruz chat. Hadi bir kuantum.
Ne terbiyesizler ya.
Bir kuantum, bir kuantum abi. Kar doksan sekiz kuantum. Aga amacımız bu. Abi yapma bak, gözünü sevdiğimin oyunu yapma. Para yatırdık chat. Glock on sekiz çıktı. Yes be. Kanka Glock on sekiz kuantum çıktı. Hadi. Abi yapma. Hover Type seksen dokuz diye bir silah mı var ya? <laughs> Neyse chat devam. Sıkıntı şu an. Yapma abi ya, neyse. Kasalardan şakacı kasasını açtım. yirmi beş bin X P. yirmi bin X P level atlayacak inşallah. X P kasasını geç. Sen şaka mısın? Abi ne oluyor? yüz elli bin Z P. yüz elli bin Z P şaka mısın? bin materyal okey nice, çok kötü değil. Yıldız kasası. beş yüz materyal. Materyal bir on bin verir. yirmi beş bin Z P. on bin X P özür dilerim. yüz on bin X P. Şunu açtım. iki bin X P. Level atlayacak beş yıldız tamam. Bir şey vermemiş, sıkıntı yok. Bakalım şimdi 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 bir şey kaldı mı? Şunları açalım. Materyal de geliyor yani, güzel. Aga ben şöyle bir özelleştirmesini göstereyim size. Video kaç dakika oldu ona bakmam lazım. sekiz dakika aga. iki dakikaya da ne alalım biliyor musunuz? Sihir mi kasası alalım, ZULA Coin mi? beş adet de ZULA Coin çaktım abi. Tamam nice. Bakayım şöyle hayalet mi çaksam bir de bir tane. Bakayım. İki tane daha K S çevirelim chat. Tamam hadi. Kasa. ZULA Coin açtım. X P kasası. on bin X P. Aga bu ZULA Coin kasaları falan güzel ama ha, alabilirseniz alın. Ustura ZULA Coin kese. Yes be. Yes be. Kanka Ustura'dan ZULA Coin desen çıkarttım. Nice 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 nice. yirmi beş bin Zula parası. Bakalım burada ne diyorlar. Kanka H K'yı unutma. Aa, H K'yı unutma. Adamsın belirttiğin için. Chat burada H K'mız da varmış bizim be. Ben unuttum bak, adamsın söylediğin için.
Aldık bunları da. Hop, bunları da açayım. Aga çıkarttık ya. Bak dedim ki ben bıçağı desen çıkartacağım dedim videoya girmeden Discord'da. Ama başardık. Aga bir level atlamadı bu da bugün ha. Neyse. Bir adet köpek balığı desen garantili. Eskilerde kaldı o da be. Süper silah.
Keşke bana da
R X yüz altmış. Özel materyal. Okey, sıkıntı yok. İki adet sınırsız. Hadi. Çıkar mı be? Öyle bir mucize çıkar mı be? yedi günlük A K. Hadi. üç günlük ansıtman. bin demir çıkartmışım lan. Helal. bin demir çıkartmışım. Buga girdi az önce.
keşke bana da hesabıma giren olsa.
Hadi. Hmm, aga burada yeni desenlerden çıkıyor mu? Onunla bakalım. Yeni desenlerden çıksın ama ya. Boşuna para vermiş olmayalım. Kelebek çıktı. Vardı herhalde. Kanka bugün vallahi hesabında iki yüz yirmi bin Z P'n de var. Artık kanka elli bin zula parası harcadıysan bir şeyler dağıtırsın. Kelebeğe cehennem çıkarttım kullanıyorsan bu arada. Aga ben şimdi amacım şu an girip şu A K S'den bir şeyler kazanmak. Bakayım bakayım bakayım. Aga ben şu karışık A K S mi denesem ya? altı yüz doksanmış lan. Temmuz A K S hiç çevirmedim hayatımda. Şu gölge desen çı-, çıksa şakacıdan. iki adet combo geç. Görmez işi. on bin materyal veya Zula Karan Bitcoin. Hadi. Yok ya, platin kasalardan artık sadece deste verdiği için. Bak aga şunu ver. Veya şu on bini ver. Neyse ya, bu da beş adetmiş. İyi. Çok, en azından çok az değil yani. Az olsa yani iki tane olsa ağlardım. Boşa, para boşa gitti diye. Aga hangisinden çevireyim A K S olarak? Onu da söylesenize mi? Aga bizim şansımıza şu an abi fırsat sandıkları çok azdı. Ama aga biz açtığımız fırsat sandıklarından da bence hesabı dizdik. Destansılarıyla dizdik hesabı.
Kıvo bence şey aç. Temmuz A K S yap.
Aga Temmuz A K S yapıyorum ben şu an zaten. Bir tane daha kazanmadım. Kazanmaya başladım.
Apo şanslı demiş. Şanslı A K S'de deney.
Para kalırsa onu yapacağım. yedi günlük kelebek geç ya. Aga şu M P yetmiş altı Vendetta çıkartalım bari diyeceğim de yok aga. Lan hadi bir on bin ver bak, sana güveniyoruz hadi. Hadi. iki adet mi? Azmış. Bir adet istatistik sıfırlama. Neyse. Bakayım sekiz yüz on beş kalmış. Şanslı mı dedi Apo.
Evet. Şans.
Apo'ya güvendim ve çevirdim.
Aga ben bilmiyorum neyse.
Altın. Geç beş adet. İşi görmez. Aga onun yanındaki gelse var ya. Aga bak burada Kar doksan sekiz ve A U G Quantum var. Çıkar inşallah herhangi biri. Neyse çıkmadı. Aga buradan vallahi şunu verse var ya giderim, alıp giderim ya. Neyse aga üç adet yıldırım desen. Okey. Açtım. M dört yüz altmış sekiz var mıydı kanka? Yani kullanılabilir silah çıktı diye sevindim ben arkadaşlar. Magnum. Pü çöp. Geçtim. M doksan üç R helal ki. Şimdi bugünkü karımıza bakalım bir chat, tamam mı? Vallahi aga kullanılan bir silah. Nerede? Kankam. Vallahi bir kuantumum varmış. Şunu da çıkarttık. Şunu da çıkarttık. Bunu ne? Nice. Onunla ne kullan? Avuguna kankam üst eklenti bak. Terminator çıktı. Sonra Kar doksan sekize hem kill sayıcın hem de üst eklentin destansı oldu kanka. Sonra M P yetmiş altının üst eklenti çıktı destansı. Fatih'ine hem üst eklenti hem Terminator sayaç hem anahtarlık. M P X'ine sayaç ve üst eklenti. Colt. Ve M doksan üç arın kankam. Terminator anahtarlık ve şu şekil bir M doksan üç arın oldu. Bence nice. Çok güzel. Ha, bu arada Glock on sekizine de bir Quantum ve Terminator şey geldi kanka. Adı ne olur bunun? Anahtarlık. Bu kadardı arkadaşlar videomuz şimdilik. Ben şöyle L K'ya geçeyim bakayım. Tamam neyse. Orada kalan bir şey gelmiyor. Ee, usturaya çıkarttım değil mi ben beyler? Bir dakika. Bıçak, bıçak, bıçak. Özelleştir. Usturana ZULA COİN desen çıktı kanka. Artık yedi günlük usturada sana satın aldım ben kanka. yedi günlük usturada satın aldım. Artı basıp oynarsın. Ee, kanka hangi silahına artı basıyorum? Bir dakika. on beş dakika. Hangi silah artı basayım kanka? Çeri yazarsan on beş dakikalık video olmuş da. Şu an arkadaşlar hem yayın usturaya tamam. Ustura. Yüksel. Usturaya gidelim aga. Ustura, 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 ustura. Nerede? Aga ustura buldum. Artı birmiş. Hemen artı iki hayırlı olsun kanka. Artı üçün de hayırlı olsun kanka. Artı dördün de hayırlı olsun kanka. Hadi be. Tam sondu. Yakarsam bırakacağım hesabın sahibine. Yes abi artı beş haydi. Artı beş. Hay artı beş tekte. Neyse kanka artı beşe kadar geldi usturanla. Helal olsun vallahi.
Ee, şimdi aga videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, kanka Ustura artı beşe geçti bu arada. Haberin olsun, şöyle göstereyim ben. Bir dakika. ZULA COİN deseni de çıktı kanka. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Like atıp abone beğen, videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olup like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik hoşçakalın. Yeni kasa açılım videosu gelecek Apo'nun hesabında. Hoşçakalın. Bay bay.